Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Elif Naz'la Eğlence kanalımıza hoş geldiniz. Ben Elif Naz'la Eğlence'den Toka. Evet arkadaşlar, bugün şu yumurtanın içindeki sürprizleri açacağız. Ve bu part iki. Gördüğünüz üzere bu sefer arkamda minişler de var. Neyse o zaman hemen Elif Naz'la Eğlence'ye bağlanıyoruz. Piu! Evet arkadaşlar, Toka'nın dediği gibi bugün bu kutudaki diğer sürprizleri açacağız. Açacağız. Makasını da yanımda. Hazırsınız, hemen açıyorum. Evet. Bu sefer burada az tane sürpriz varmış. Öyle gördüm. İlk başta şuna başlayalım. Bu sefer hızlı az sürebilir yani video. Şöyle bunu yerine koyuyoruz. Şöyle çok güzel bir süs çıktı. Ee, böyle anahtarlıklarınıza falan koyabileceğiniz şöyle bir süs çıktı. Şimdi bunu sona bırakıyorum. Ve şunu açmak istiyorum. Şöyle. Açtım. Şimdi şöyle çıkartalım. <laughs> Evet, çıkarttık. Bunu yine kenara koyuyorum. Ve şöyle çok güzel bir silgi çıkıyor. Şimdi üç, iki, bir. Olmuyor. Olsun, yine de ben açtım. Yine de olsun. Şimdi şuradakileri bir çıkartalım. Burada ne varmış bir bakalım. Evet. Şimdi ne varmış diye bir bakacağız. Şöyle çöpe koydum. Şöyle döktüm ve sticker var. Şöyle bir kalp sticker'ı bunu yerine yerleştirdim. Ondan sonra çok güzel bir şöyle bir adam sticker. Bunu da yerine yerleştirdim. Arkadaşlar el, eller sticker, el stickerları. Arkadaşlar bunları ben çizdim. Bu yaptım bu arada. Ben çizdim yani. Şöyle arkadaşlar çok güzel bu arada. Ee, böyle yap. Evet, bunları yerine koyalım ve çiçek sticker'ı. Daha demin kötü bir olay yaşadım ama neyse, burada çiçek sticker var. Koydum. Ve burada son olarak da son sticker olarak da karpuz sticker var. Ee, evet bir dakika. <laughs> Evet, son olarak da şöyle bir karpuz sticker'ı var. Arkadaşlar stickerları ben yerlerine koydum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan çıkanlar, bugünkü paketlerimizden çıkanlar böyle şeyler. Bir tane de sticker var tabii ki de. Kanalıma abone olup bir dakika sonunu pisi bitirsin en iyisi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Takipte kalın, hoşça kalın, mutlu kalın ve hep çocuk kalın. Bay bay. Bana da burayı toplamak kaldı. Gümüş gel, gidiyoruz. Anne nereye? Sen eve gidiyorsun, ben de burayı toplayacağım. Tamam anne, hadi. Siz de gelin bu arada. Tamam anne.
Hadi gel Gümüş. Bir dakika ben şunları alayım bari. Görüşürüz.